Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir SolidCam eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğumuz iş parçamıza ait takım yollarımızın oluşturulmasını ve oluşturduktan sonra da bu takım yollarımıza ait CNC kodlarının türetilmesini göreceğiz. Önce SolidWorks programında görmüş olduğunuz gibi parçamızı modelledik. Daha sonra SolidCam programına geçiş yapıyoruz. Tools çekme menüsü üzerinde bulunan SolidCam seçeneğine giriyor. New düğmesine tıklayarak da Turning yani CNC torna tezgahının seçimini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi CAM programı çalışmaya başladı ve birazdan karşımıza arayüzüyle gelecek. Evet, şu anda CAM modülüne geçiş yapılmış oldu. Sol tarafta yönetici panelinde New Turning Part diye bir pencere karşımıza geldi. Bu penceredeki seçenekleri şöyle tekrar bir hızlıca gözden geçirelim. Birinci bölümde arkadaşlar Create Cam Part bölümünde bizim oluşturacağımız SolidCam'de oluşturacağımız CAM dosyamızı nasıl kaydedeceğimizi soruyor. External seçeneği oluşturmuş olduğumuz CAM dosyamızı bağımsız bir CAM dosyası olarak kaydedileceğini söylüyor. İkinci seçenek internal seçeneği ise oluşturacağımız CAM dosyasını bu parçamızı oluşturduğumuz model dosyasının içerisine kaydedecek. O nedenle burada bizden seçimimizi yapmamızı istiyor. Biz burada external yani bizim oluşturacağımız CAM dosyamız bağımsız bir CAM dosyası olarak kaydedilsin diyoruz. İkinci bölümde ise arkadaşlar CAM part name dediği bu oluşturacağımız CAM dosyasına vereceğimiz ismi soruyor. Burada biz herhangi bir isim tanımlaması yapmazsak bizim parçayı modellediğimiz SolidWorks programında bu parçaya vermiş olduğumuz ismi CAM dosyasına verilecek isim olarak kendisi kabul ediyor. İstersek burada farklı bir isim de verebiliriz. Directory bölümünde ise bu oluşturacağımız CAM dosyasının nereye kaydedileceğini yani kaydedileceği adresi seçmemizi istiyor. Eğer biz burada Use Model File Directory seçeneğini aktif yaparsak bizim oluşturacağımız CAM dosyası arkadaşlar parçayı modellemiş olduğumuz ve kaydetmiş olduğumuz klasörün ya da adrese kaydedeceğini söylüyor. Eğer farklı bir adres istiyorsak o zaman Browse düğmesine tıklayarak da bu CAM dosyasının kaydedileceği adresi göstermemiz ya da seçmemiz gerekecektir. Şu anda biz bu CAM dosyamızı parçamızın kaydedildiği klasörün içerisine veya adrese kaydedilmesini istiyoruz. O nedenle de Use Model File Directory'yi aktif yapıyoruz.
Kullanılacak ölçü birimleri ise metrik ölçü birimi olduğunu da söylüyoruz. Bu kısa tanımlamadan sonra OK düğmesine tıklayarak işlemimizi, bu bölümdeki işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki işlemimiz ise bizim tornalanacak parçamızla ilgili bazı tanımlamalar yapmamız gerekiyor. İşte hatırlayacak olursanız neydi bu tanımlamalar? Parçamıza ait referans noktasının tanımlanması, Coord SYS'ydi. İşte bu parçamızla ilgili stok parça dediğimiz işlenmemiş parçamızın boyutlarının tanımlaması. Bir de target dediğimiz parçamızın bitmiş şeklinin tanıtılmasıydı. Evet, burada ilk yapılacak işlem tezgahımızın modelini seçiyoruz. İstediğimiz bir tezgah türünün modelini buradan seçiyoruz. İş yerinizde, okulunuzda veya bu programı kullanacağınız tezgah marka ve modeli varsa buradan seçimini yapıyorsunuz. Yoksa uygun olanlardan herhangi birinin seçimini gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Biz de burada okuma LL, yani bu model CNC torna tezgahında işleneceğini söylüyoruz. Bir sonraki aşamada Define bölümünde ise arkadaşlar tanımlamalar yapacağız. Neydi bu tanımlamalar? Referans noktasının yerinin tanıtılması. Coord SYS düğmesine tıklıyoruz. Evet, referans noktamıza bir numarasını, kendisi ilk referans noktası olduğu için bir referans numarasını veriyor arkadaşlar. Tanımlamada biz Select Face yüzeyi seçeceğiz arkadaşlar. Pick Face seçeneği aktif ve burada da Center of Revolution Face, yani benim seçeceğim yüzeyin merkezi üzerinde konumlandırılacak referans noktamız diyoruz. Burada yüzey olarak herhangi bir yüzeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu yüzeyi seçiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi referans noktamız bu yüzeyin merkezinin üzerinde ve parçanın sağ alın yüzeyine konumlandırmış oldu. Hatırlayacağınız gibi istersek arka yüzeyi de istiyorsak o zaman burada Change to Opposite dediğimiz zaman da tam tersi doğrultuda referans noktamızı yerleştirmiş oluyordu. Bu şu anda bizim bu parçamız için uygun bir referans noktası değil. Tekrar tıklayarak referans noktamızı ön yüzeye taşımış oluyoruz arkadaşlar. Burada unutmamamız gereken nokta şu. Z ekseni mutlaka iş parçamızın ekseni, yani CNC torna tezgahının fener mili ekseni olacaktır. Ve bu eksenlerin uçları da hep artı yönleri gösterecektir. X ekseni ise kesici takımın ya da taretin iş parçasının merkezine doğru, eksenine doğru yapmış olduğu doğrusal hareketin ekseniydi. Yine bunun da yukarı doğru parçadan uzaklaşan doğrultudaki işareti artı, merkeze doğru giden işareti ise eksiydi arkadaşlar. Evet, bu tanımlamalarımızı yaptık. İşlemimiz tamam ve OK diyerek tekrar bir önceki penceremize dönüyoruz.
Evet, ikinci yapacağımız tanımlama iş parçamıza ait kaba boyutların tanıtılması, yani stok tanımlaması arkadaşlar. Stok düğmesine tıklıyoruz. Tabi program burada default olarak kendisi bir stok parça boyutları tanımlayarak karşımıza geliyor. Önce biz yine buna stok ismini veriyor kendisi default olarak. İstersek değiştirebiliriz. Ve selection bölümü bakın şu anda boş. Biz parçamızın herhangi bir yerine tıklıyoruz. Bakın şu anda seçim gerçekleştirildi ve parçamızın üzerinde de yeşil bir silindir oluşturdu. Bu yeşil silindir bizim iş parçamızın işlemeden önceki kaba boyutlarını gösteriyor. Ve burada da bakın seçimi hemen solid 1 olarak ne yaptı program? Algıladı. Aşağıda offset bölümü var. Bu offset bölümünde arkadaşlar parçamızın hangi ölçülerde veya ne kadar büyük olacağının ve büyük olduğunun tanımlamasını yapıyoruz. Alın tornalama için right Z dediğimiz zaman parçamızın referans noktasından sağ tarafa doğru olan fazlalıklarını tanımlıyor. Buna yine 4 mm diyoruz. Left Z dediğimiz parçamızın sol taraftaki bitim noktasından itibaren, yani ayna içi kısmında kalacak ve ayna ayaklarının basacağı fazlalık kısmı soruyor. Burayı da biz 25 mm diye tanımlıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi 25 mm oldu. Burada bir miktar ayna ayakları basacak, bir miktar da takımın çarpmaması için bir emniyet mesafesi burada bırakıyoruz. External çapta ne kadar fazlalıklar olacak arkadaşlar? Çapta da burada 2 mm tek taraflı bir fazlalık olacak. 2 dedik. İsterseniz bunu 5 mm'de verebilirsiniz. Tabi tercih sizin. Burada 2 mm bizim için gayet yeterli bir fazlalık. Evet, parçamızın ortasında bir delik varsa internal diameter'de de bunun tanımlama işlemini yapıyorduk. Bu parçamızda yani şurada örneğin desek ki 30 milimetrelik bir delik var deseydik, bakın hemen ne yapmış olacaktı? Parçamızın ortasında 30 milimetrelik bir boşluk oluşturacaktı. Ama bu parçamızda herhangi bir ortada daha önceden oluşturulmuş bir delik yok. Evet, sıfır olarak tanımlıyoruz. İşlemlerimiz tamam, kaba boyutlarımız tamam ve burada da OK diyerek tekrar yine bir önceki parçamıza veya penceremize dönüyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak bakın tanımlamış olduğumuz stok parçamız şu anda tek taraflı bir dikdörtgenle, gri dikdörtgenle gösteriliyor arkadaşlar. Bir sonraki tanımlamamız target, yani hedef parçamızın tanımlaması. Target'e tıklıyoruz. Yani bitmiş parçayı tanıtacağız. Yine buna da ismini kendisi default olarak target veriyor. Buraya da geliyoruz. Parçamızın herhangi bir yerine tıklıyoruz. Ve parçamız da şu anda kendisi solid 1 olarak algıladı. Ve OK diyerek tekrar yine bir önceki diyalog penceremize geliyoruz. Şu anda hesaplamalarını yapıyor.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu seçeneklerin sol taraflarında yeşil OK düğmelerini görüyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Tanımlamaların hepsi doğru ve tam olarak yapılmıştır. Bakın şurada görüyorsunuz. Birinci dıştaki gri parçamızın stok ölçüleri. Parça üzerindeki şu gri ise bizim bitmiş parçamızın sınırlarını, yani nihai parçamızın sınırlarını gösteriyor. OK diyerek buradaki tanımlama işlemlerimizi de tamamlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi takım yolları listesi hemen sol tarafta yönetici panelinde gösterildi. Bundan sonra yapacağımız işlem artık takım yollarının oluşturulmasına geçiyoruz. Şu ana kadarki işlemler bir hazırlık işlemleriydi arkadaşlar. Evet, yapacağımız işlem, ilk işlemimiz alın tornalama işlemi. Hemen Operations, sağ tuş, Add Turning Operation ve Face diyoruz. Alın tornalama. Alın tornalama ile ilgili operasyon diyalog penceresi şu anda görmüş olduğunuz gibi karşımıza geldi. Burada bir isim verelim buna. Alın tornalama. Bu alın tornalama için kullanacağımız referans noktamız 1 numaralı referans noktası. Tanımlanmış şu anda bir geometri yok. Yani nerenin tornalanacağı tanımlanmamış. Biz new diyerek yeni bir zincir tanıtacağız alın tornalama işlemi için. Buna kontur 1 diye isim verdi arkadaşlar. Chain list henüz seçilmiş bir listemiz yok. Geliyoruz burada. Şu anda alın tornalama için alındaki dikey çizgimizi seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ok dış çaptan merkeze doğru gidiyor. Yani takımın ilerleme yönünü gösteriyor. Şu anda doğru. Herhangi bir problemimiz yok. Eğer ters olsaydı buradaki reverse direction düğmesiyle ne yapacaktık? Bunun yönünü değiştirecektik. Zincirimiz tamam. Accept chain diyoruz. Zinciri kabul et. OK dedik ve şu anda zinciri kabul etti. Tekrar OK diyerek bir önceki penceremize dönüyoruz. Ve bir bakalım arkadaşlar. Show diyelim. Bakın burası aktif oldu. Zincir seçtiğimiz için. Show diyoruz. Ve bize de bakın şu anda alın tornalama ile ilgili zincirimizi gösteriyor. Çarpıyla çıkıyoruz. Bir sonraki yapacağımız tanımlama arkadaşlar takım seçimi. Tool diyoruz. Takım seçeceğiz. Select diyoruz. Daha önce tezgahın taretinde takılmış, kullanılmış bir takım yok. Add Turning Tool diyoruz. Tornalama takım ekleyeceğiz. Kompozit takımlardan, tool'lardan External Turning'i seçiyoruz. Evet, bir numaralı takım olarak takımımız buraya geldi. Burada takımın numarası 1 arkadaşlar. Tarete bağlı istasyon numarası 1. Buraya şöyle diyoruz. Alın Tornalama takımı. Ya da şöyle diyebiliriz. Sağ yan dış çap takımı. İstediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Insert kısmında arkadaşlar bu takımda kullanılacak sert maden uçla ilgili parametrik bilgiler var. Bu insert'ün tanımlanmasında kullanılan parametre değerleri milimetre cinsinden verilmiş. Insert'ün kodu arkadaşlar şu anda bu tanımlamalara göre şurada C onun türüydü. Hatırlayacağınız gibi C insert'ün şekliydi. 80 derecelik bir uç olduğunu söylüyordu. A ön taraftaki boşluk clearance angle'ı tanımlıyordu. Diğer A toleransını tanımlıyordu. Bir diğer A da cross section, yani kesitinin nasıl olduğunu, düz olduğunu gösteriyordu. Yani şuradaki 3 tane A, şuradaki 1, 2 ve 3 tane A'nın karşılıkları. Bir sonraki arkadaşlar 09, 09'da inner circle diameter dediği bu kare şeklindeki ucun şu kenar ölçülerini tanımlamakta kullanılan bir daire var arkadaşlar. Kenarlara teğet geçen o dairenin çapı, o da 9.52 milimetreymiş. T3 ise arkadaşlar, T3 ise bu thickness dediğimiz şuradaki T thickness'ın kalınlığı 3.97 milimetreymiş. Burada zaten şu T3'ün karşılığına geldiğiniz zaman da değerini kendisi veriyor. T4 derseniz 4.75. T3 dediği zaman da şuradaki T3'ün karşılığı da 3.97. Yine corner radius var. Ucun şu köşelerindeki radius değerleri 0.2'den başlıyor. 2 milimetreye kadar gidiyor. Burada 0.4 seçilmiş. 0.4 seçildiği için de şuradaki T3'ten sonraki 0.4 de bu uç radyusunun değerleri arkadaşlar. E var. Kesici ağzın formasyonu var. E burada seçilmiş. Kesme yönü var arkadaşlar. Left, right, nötr var. Left diyoruz. Yani kesici takımın elmas bizden tarafı olacak. Evet, bu şekilde L'yi seçtik. Evet arkadaşlar, bir sonraki tanımlamamız shank dediğimiz katerle ilgili tanımlamamız olacak. Katerimize bakıyoruz. Yine buradaki kater tanımlaması ile ilgili parametrik bilgiler milimetre olarak verilmiş. Insert clamping dediği bu sert maden ucun katere bağlanma şekli nasıl bakıyoruz? C'ymiş arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi C, S, P, M, D diye değişik tanımlamalar var. Burada da üstten bastırmalı bir şekilde bağlama olduğunu söylüyor. Insert Shape C zaten bir önceki pencerede seçimimizi yapmıştık. Kesme yönü L yine bir önceki pencerede yapmıştık. Shank height yani şuradaki katerin sapının yani kater kalınlığının ne kadar olduğunu, yüksekliğinin ne kadar olduğunu söylüyor. 25. Katerler arkadaşlar torna tezgahlarında 20-20, 25-25, 30-32 gibi kare şeklindedir. Burada da hem genişliği 25 hem de yüksekliği de 25 mm. Zaten burada height ve width olarak da bu değerleri görüyoruz. Total length dediği de katerin toplam uzunluğu, L uzunluğu da 150 mm yani 15 santimetre olduğunu söylüyor. M ve N değerleri de, parametre değerleri de burada arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız işlem arkadaşlar tool data yani kesme ile ilgili, ilerleme ile ilgili değerlere geliyoruz. Şimdi burada iki bölümden oluşuyor buradaki penceremiz. Soldaki değerler ilerleme ile ilgili tanımlamalar, parametreler. Sağdaki ise devir sayısı ile ilgili parametreler arkadaşlar. Soldaki parametrelere baktığımız zaman feed ilerleme, CNC torna tezgahlarında ilerlemeler milimetre devir olarak verilir. Yani milimetre revolution. Burada ilerleme değerimiz 0.15 milimetre. Finish için de 0.1 milimetre olarak veriyoruz. Devir ise sabit deviri kullanmıyoruz. Sabit kesme hızımızı kullanıyoruz. Sabit kesme hızımız bu iş parçamız için 300 metre bölü dakika. Finish için tabii o normal tornalama. Finish için ise 350 metre bölü dakika olduğunu söylüyoruz. Tezgahın dönebileceği maksimum devir sayısı yani G50 ile tanımlamış olduğumuz maksimum devir sayısında 3500 olmasını söylüyoruz. Ve dönüş yönü, parçamızın dönüşü veya aynanın dönüş yönü CW yani saat ibresinin dönüş yönünde. Takım offset bilgileri de bir numara olarak kaydedileceğini söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu takımımızın ilerleyişini bir kontrol edelim. Evet. Şu anda takımımız geldi. Bakın dış çaptan başlıyor. Ve parçamızın alnını şöyle doğru bir şekilde işliyor. Evet arkadaşlar. Bütün bilgilerimizi kaydediyoruz. Ve bu takımı bu işlem için seç diyoruz. OK diyoruz. Bir sonraki yapacağımız tanımlama levels tanımlaması. Yine 5 mm parçanın çapından ve alnından açıkta kalsın diyoruz. Teknoloji bölümüne geliyoruz. İşleme yöntemimiz front yani parçanın alnından işlenecek. Face turning.
Stok üzerinde çalışacak. Kesme yönü tek yönlü one way, yani tek yönlü sadece dış çaptan merkeze doğru giderken talaş alacak, geri gelirken talaş almayacak. Yine işlem tipi smooth'u seçiyoruz. Kademeli olmayacak. Talaş derinliğimiz birer milimetre birer milimetre olacak. Biz 4 milimetre vermiştik. Demek ki en az 4 sefer alacak. Final step dediği finish için son pasomuzu 0.5 milimetre alsın arkadaşlar. 0.5 milimetre. Bir de finish için bir paso bırakıyoruz. 0.25 milimetre. Geri çıkışlardaysa 0.2 milimetrelik geri çıkış mesafesi olsun. Finish işlemini yapsın ve kompansasyonu kullansın. Save and calculate, kaydet ve hesapla diyoruz. Daha sonra da hemen simülasyona geliyoruz. Bu oluşturmuş olduğumuz takım yolumuza ait simülasyonumuzu görelim. Önce çizgisel simülasyonu görelim. 2, 3, 4, 5 ve finish. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu anda pasolarımızın yolları da bu şekilde. Katı olarak görelim bunu. Katı simülasyon. 2, 3, 4. Evet. Tamam. Finish işlemimizde yaptık. Takım yolumuzda bir sıkıntımız yok. X diyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız takım yolumuzsa dış çap tornalama kaba ve finish tornalama takım yolumuz olacak. Evet, bu videomuzun birinci bölümünü burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like ikonuna tıklamayı, bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle birlikte kendinizi CAM programlarında geliştirmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.